Merhaba arkadaşlar. Ben Korel. Ben Korel. Yani ben Kuzey.
Ben Korel, ben Korel.
Evet,
Tamam, hadi baştan. 1, 2, 3.
Ya arkadaşlar, ben Korel.
<laughs> Helal olsun.
Bir de.
Tamam. Sen Korel, sen de Kuzey.
Merhaba arkadaşlar, ben Korel.
<laughs> Ya, anne tekrardan. Yeter artık.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey, ben Korel. Ben Korel.
Bugün ağaç evindeyiz.
Aa. Arkadaşlar biliyorsunuz birazcık bu.
Bir dakika geleyim yanınıza.
Bye.
Evet.
Selam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi göbeğinin üstünden geçiyor.
Ah!
Sakın beni itme bak.
Sakın!
Ben de şuraya oturayım bari.
Kuzey.
Ben seni böyle korudum.
Anne.
Baba ram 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 baba.
Anne. Hadi.
Ups.
Düşürdüm.
Tutturdu, tutturdu.
Mutluyla Korel bugün benim doğum günüm. Bir tane şey gideceğim. Aa diye bağıracaksın. Tamam mı?
İyi ki doğdun da.
Bak bir tane yırtık.
Ne?
Bir tane yırtık.
Çıkma. Aa, iyi ki doğdun baba.
Bak bir tane yırtık.
Aa, evet. İyi ki doğdun Dinguş. Ben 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 vo.
Aferin.
Erikleri yemiyoruz değil mi gençler?
Evet.
Çünkü ağacımıza ne sıktık?
Evet. İlaç.
İlaç sıktık. Evet, bizim ağacımız böceklenmişti. Biz ona ilaç sıktık değil mi?
İlaç. İlaçlı ilaç yerse hasta oluruz.
Hasta oluruz. Göbeğimiz ağrır.
Hasta ölürüz.
<laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz maalesef
Hı hı.
yanar.
Evet arkadaşlar, kırıldı birkaç kere merdivenleri, babası tamir etti.
Kırıl. Ama yanlara basmayın.
Yanlara basarak çıkın, ortaya ağırlık vermeyin dedi.
Bir olsa ağırlık vereyim mi?
Bir ver bakalım ne olacak.
Kaç iki bir. Ne olacak bakalım.
Ha, video dayansız ya. O yüzden dedi öyle.
Tamam.
Ram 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 ram
Ben bir ortaya basayım.
Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ay anne, ortaya basıyorum.
Tamam, ortaya bastım bak, kırılmıyor zaten. Kırılmayacak şekilde yaptı baban tekrar. Tamir etti.
Neden ortaya
Çok ağırlık vermeyin ortada. Zıplamayın demek istiyoruz sadece. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın çocuklar.
zıplarsa?
Hoşça kalın.
Anne bu top. Bir sakala.
Tamam.